Olivia kızım bana şuradan peçete verir misin? Tamam anne veriyorum. Şöyle alayım. Yani alayım ben buradan. Dur ha. Aldım. Al bakayım anneciğim. Ay sağ ol kızım vallahi. Gerçekten çok hastayım ya. Hapşu. Çok yaşa anneciğim. Teşekkür ederim kızım. Of ya of. Bu Oliver da zaten bir yardım etmiyor bana. Bir tek sen bana yardım ediyorsun. Luca bile beni umursamıyor. Canım kızım benim. Canım annem. Ah. He, hepsi o. <laughs> Kanka niye sen gülüyorsun? Kanka, kanka sen gülünce benim de gülesim.
Ay, Şey güldüm kanka hadi. Şey, tamam.
<laughs> Kızım bana ilaç falan getirir misin? Soğuk algınlığı falan getirir misin kızım? Tamam anne getiriyorum. Ha, ha, hapşu! Ay nedir benim bu çektiğim ya? Gel, kendimde çok kötü hissediyorum zaten abi, çıldıracağım.
Kanka. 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 Lan sesi.
<laughs> Olivia, Olivia kızım kızım kızım. Kızım bak hastayım, bağırtma beni. Ne oldu anne? Kızım bir biri bağırıyor, gidip baksana be. Bak hastayım, hasta hasta yorma beni, Allah Allah. Anne iyi misin? Kızım hastalık şeylerine sen git baksana kapıya.
Kanka ne oldu? Aç şu kapıyı.
Kanka ay <laughs> kanka, kanka senin yüzünden Olivia kanka dedim, sus. Ay Olivia kızım bir gidip baksana kapıya. Tamam anne bakıyorum. Şöyle bakalım. Kimsin?
Ay ben kapıyı. Aç şu kapıyı artık.
He tamam, Diana ablaymış. Neyse. Hoş geldin Diana abla.
Ölüyorum kızım.
<laughs> Diana abla ne oldu sana? Tövbe tövbe.
Benim benim boğazlar gitmiş kızım kızım.
Ee, iyi misin? Sesin kışımış Diana abla.
Beni iki saattir bağırttınız. Az önce daha iyi sesim var.
Diana abla sen iyi misin? Ayrıca bir şey diyeceğim. Niye şaşın çok otistik gibi çıkıyor? Ayrıca yani şaşın çok garip neyse. Ama siz de e, dondurma video çekmişsiniz. Bizden habersiz. Onu da yani o yüzden sonra kızgınım. Haberin olsun.
Ben bilmiyordum. Ben eve geldim bir baktım. Annem video çekiyor. Dondurma, bir gün boyunca dondurma yiyecekmiş. Ben de dondurmaları görünce dayanamadım. Hepsini yedim. <laughs> Ölüyorum şu an.
Evet videoyu izledim. Maşallah şömiymişsin. İnşallah ya insan bir bizi de düşünüyor Oliver ile beni.
Ama kızım ne yapayım ya? Allah'ım ya. Benim yüzüm. Hasta hasta niye üstüme geliyorsunuz ya? Gebereceğim en sonunda.
Ay Diana ablacığım ya. Üzülme sen. Tamam tamam üzüleyim ablam benim. Mua, seni çok seviyorum.
İyi tabii.
Ay kıyamam seni ya.
Annen nerede? Buraya gelsin.
E, annem hasta, istersen ben seni onun yerine götüreyim.
İyi olur.
Bir şey diyeceğim Diana abla, hani hastaydı, şaşına ne oldu?
Benim sesim iyi. Bak bak bir anda böyle konuşabiliyorum. Ama biraz da böyle oluyor.
Ee, neyse ben göstereyim. Ayrıca ailem annem şimdi seni böyle gördüm üzülür.
Psikolojim bozuldu.
Neyse Diana abla gel gel ben seni şöyle götüreyim. Şöyle gel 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 gel. Bir dakika. Kanka hoş geldin. Kanka niye ağlıyorsun? Kanka ne oldu? Niye ağlıyorsun kanka? Kanka sen de hasta oldun değil mi?
Evet evet kanka bak bir böyle oluyor sesim.
Kanka nedir bizim bu çektiğimiz? Ya tövbe tövbe niye ağlıyorsunuz ya? Ağlamayın. Siz ne kadar değişik kankalarsınız ya. Diana ablam desen bir otistik. Ee, anne sen de sen bir gayipsin. Bir dakika. Öyle ya ka- kankama laf atma, seni öldürürüm. Ay tamam tövbe tövbe. Neyse ben odaya geçiyorum. Sabahtan bir köl sabahtan beri kölen gibi kullanıyorum beni. Ben seni dokuz ay karnımda taşıdım. Kanka. E, beni bekle kanka. Şeye gidiyoruz. Hastaneye.
Kanka vallahi gidelim gidelim kanka.
Neyse kanka sen git. Neyse kanka gidelim.
Kanka ay, çok üşüyorum.
A, a, ay kanka aslında montlarımızı falan da giyindik. Neyse hadi gel gidelim gidelim.
Ay anne kanka hadi gidelim.
Kanka boğazım. Kanka boğazım. Kanka boğazım.
Kanka ölme kanka kanka.
Kanka boğazım.
Kanka yaşa ölme. Daha çok genciz. Daha yaşamadığımız görmediğimiz bir sürü şey var. <laughs>
Neyse kanka gel gidelim.
Kanka yağmur yağıyor.
Kanka dur telefonumu. Kanka ne yağmur ya falan yağmıyor da telefonumu unuttum.
Açtım.
Kanka getirdim.
Hadi kanka gidelim.
Kanka bak video çekiyoruz. O kadar da değişik söylemesem diyorum, hasta numarası yapıyoruz çünkü. Neyse arkadaşlar hastaneye gidince görüşürüz. Kanka geldik ve mont olmasına rağmen üzerimizde niye biz şey yapmıyoruz? Üşüyoruz.
Kanka bizim montumuz yok, yeni fark ettim.
Dur. Lan biz lan biz nasıl geldik böyle? Luka beni öldürecek. Luka Luka beni öldürecek. Luka benim ama ama yani ama ama yani bilerek gelmedim ki ben böyle. Biz bot giymedik mi kanka?
Evet kanka giymemişiz.
Kanka Allah seni ne yapmasın? İnsan bir uyarır kanka ya.
Kanka tam hastaneye girdik öyle fark ettim.
Üf, kanka ya. Kanka senin yüzünden rezil olduk.
Ay,
Kanka bir de o farklı farklı. Neyse kanka gel sıra bekleyelim.
kanka sıra alalım şuradan.
Kanka dur alayım.
Bana da alsana.
Dur bakayım. Ha kanka dört ve beşi aldım. Az ay sen beş oldu. İlk önce ben şey yapacağım.
Kanka şunlar gitmeyecek mi?
Kanka giderler, bekleyelim, sabredelim.
Dördüncü numara lütfen gelsin.
Ee, kanka, e, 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 kanka şey beni çağırıyorlar.
Pardon, bir beş dakika bekleyebilir misiniz?
Neyse tamam tamam bir beş dakika ben neyse neyse kanka ben hasta olduğumuzu ben bir Nora'ya söyleyeyim.
Evet kanka gelsin bir yanımıza, Allah aşkına bir mont getirsin bize.
Ay neyse kanka inşallah demeyi unutmam. Ee, şöyle arayayım. Dın. Ya Nora açsana ya, zor zamanında yanımda olmuyor. Dın dın. Aa açtı. Nora! Kanka ne oldu? Kanka Diana ile biz hasta olduk. Hastaneye gel. <laughs> Kanka çok kötüyüz. Boğazlarımız çok kötü. Ne? Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Sizi yalnız bırakamam. Hemen geliyorum. Bay bay. <gasps> Bir dakika ben mont yiyecektim.
Kanka ben seni...
Ay arkadaşlar. Dedim ki her şey bende var. Var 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 var. Kankalarım iyi misiniz? Ölüyoruz ölüyoruz. <laughs>
Kanka ben çok kötüyüm, konuşamıyorum. Konuşamıyorum.
Ay kıyamam ben size ya. Ben sizi video çekerseniz öyle olur zaten he. Dondurma videosunu da ben siz çektiniz. Ya ama benim suçum yoktu yani. Diana sonradan geldi eve.
E, kanka, kanka,
Ne diyorsun kanka ya? Ay,
kanka benim bir bitti.
ay iyi misin? Ben sana kıyamam ya. Çok kıyamam ki ben size. Kanka niye ağlıyorsun? Ama size üzülüyor. Kanka. Kanka alt tarafı hasta olduk. Ee, ayrıca kanka bir şey diyeceğim. Siz niye dışarı böyle çıktınız? Kanka hastaneye girdiğimizde fark ettik. Hastalıktan beynimiz karışmış.
Ay neyse siz rezil oldunuz, ben olmadım en azından. O yüzden yani beni pek alakadar etmez. Ya Nora bak sinirlendiriyorsun beni. Hasta hasta beni şey yapıyorsun ya. Ay kıyamam ben size ya. dört ve beş numarayı çağırıyoruz, gelin. Ee, k- k- kank. Kanka bizi çağırıyorlar, tamam kanka.
O da gelsin.
<laughs> Nora da gelsin, tamam. Çekilin kızlar, çekilin. Doktor bey. Lan ben doktor değilim. Doktorsun işte, hastanede çalışıyorsun. Benim kankalarımı iyileştir. Hanımefendi ben doktor değilim. O zaman hastanede niye çalışıyorsunuz Allah Allah? Hanımefendi ben buradaki kasiyerim. He yani böyle milletin paralarını çart çurt almak için şey yapıyorsunuz değil mi? Anca sizden de bu beklenir. Ee, hanımefendi bakın. Ee, hanımefendi bir susar mısınız? Susmuyorum. Değil mi Diana? Kanka senin de ne oldu Allah, sanki pilin düşmüş gibi. Bakın e, bizi iyileştirin. Ee, ne için gelmiştiniz? Ne için geldiklerini boş ver sen. Sen onu bunu boş ver de benim kankalarımı hele bir iyileştirme. Seni o ağzına bana kırarım, haberi olsun. Hanımefendi bakın ben doktor değilim. Anlamıyor musunuz? Beyniniz an- anlamıyor mu?
Kanka o, o insanlara yani hastalara randevu veriyor kanka. Biz de yukarı çıkıp doktora görünüyoruz. Anla kankacığım.
He tamam kanka. He e, bir de şey işte e, hastalar işte hastalar. E, peki ne sorunları var? Bir sussan da söyleseler mi diyorum. E, şey aslında bizim bu ya ne olduğunu boş verin. Acil hastaneye alın, acil acil alın onları. Hanımefendi ne olduğunu bilmeden nasıl şey yapalım? <sighs> Ben demiyorum mu? Kankalarımı alın yoksa ölecekler. Kanka Allah korusun, niye öyle konuşuyorsun? Tövbe tövbe kanka ya. Allah Allah ya.
Ya işte görünelim artık bir doktora. Vallahi ben şuracıkta bayılacağım gideceğim. Başım dönüyor zaten.
Canım kankam. Beyefendi bakın acil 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 alın.
Kanka kanka Luna. Ben şimdi numara yapayım mı? Nefes alamıyorum. Ay bayılacağım. Beni hemen alsınlar. Bizi hemen alsınlar. Sen de hemen bayıl böyle.
Ay. Ay kanka boş ver ya, yoksa çok kötü şeyler olur. Kanka yok yok bence öyle yapmayalım. Sorunuz neydi acaba? Şu hanımefendi bir susun. E ama ya hanımefendi bir susun ya.
Boş ver ya.
Evet kanka numara yapmayalım yani. Ee, hanımefendi siz susun be. Ee, ne oldu, ne için geldiniz? Ee, şey bizim boğazlarımız ağrıyor da çok dondurma yedik yani. Ben Tokatuber'ım, video çektik.
Bir de başımız çok dönüyor ya. Ay.
Hanımefendi bunun için mi geldiniz? Ya bunun için mi geldiniz? Gidin dışarıdan ilaç alın Allah Allah. Ayrıca şu kankanız var ya. Kankadan sinir oldum ya. Boş boş gelip konuşuyor. Başımı şişirdi. Bir de bunun için mi şişirdi?
Beyefendi ilk önce benim arkadaşıma, kankama, biricik kankama, balıma, turtama, e, biriciğime öyle diyemezsiniz. Bu bir.
Kanka! Kanka kıskanıyorum ya. Ben senin kankan değil miyim?
İkiniz de kankamsınız ya canlarım, bızcılarım, birlerim, ballarım, bal peteklerim ve bu maymuna gelince sarı yellos.
Ha.
Sen uzatmışsın saçlarını, karı olmuşsun karı. Benim kankalarıma hangi akla böyle şeyler dersin? Senin sırtını başını yolarım. Adamsız. Karaktersiz pislik. Ay biraz.
Kanka, kanka ne yapıyorsun? Adamı niye? Sen bana niye sarışın yallah diyorsun? Ayrıca benim saçlarım uzun değil. Çok kısa ayrıca.
Hmm. Saçlarını açsan bacaklarına kadar gelecek baby.
<laughs> Kanka Allah seni ne yapmasın? Defolun gidin ulan!
Kanka vallahi ben bunu döverim ha.
Ay kanka neyse gidelim işte biz ya. Bir daha gelmeyeceğiz bu hastaneye. Zaten gelmeyin zahmet.
Yok geleceğiz Allah.
Kanka sen de bir sus ya. Ben gidiyorum kanka, gidiyorum. Gel kanka gidelim.
Kanka bari para verselerdi ya.
Kanka niye para versinler Allah Allah.
E kanka o kadar kavga ettik yani.
Kıyamam ben size, merak etmeyin. Ben sizi güzel bir mantar çorbası yaparak size çok güzel şey yapacağım.
Yok kalsın.
Mantar mı?
Kanka yok kalsın, ben mantar sevmiyorum ya.
Bana ne? Yiyeceksiniz.
Yemeyeceğim. <laughs>
Kanka Diana kaç.
Kanka kaç kaç Nora.
Yiyeceksiniz.